Ticaret Bakanlığı'nın 14 Ocak 2022'de yayınlamış olduğu resmi gazetedeki Kooperatifçilik Eğitimi Yönetmeliğine göre Türkiye'de belli başlı şartları taşıyan kooperatiflerin yönetim ve denetim kurullarının asil ve yedek üyelerinin her birinin kooperatifçilik eğitim belgesi almaları zorunlu hale getirilmiştir. Kooperatiflerin yönetimlerindeki asil ve yedek üyelerinin her birinin ayrı ayrı belgeleri almaları zorunluluğu bulunmaktadır. Ticaret Bakanlığı, kara düzen kooperatifçilik yerine yönetime ve denetime talip olan asil ve yedek üyelerin bilinçli bir şekilde görevlerini ifa etmelerini istemektedir. Kooperatif eğitimi içeriği Ticaret Bakanlığı tarafından belirlenmiş olup 40 saatlik bir süreyi kapsamaktadır. Bu sürenin içerisinde en az 32 saat canlı olarak katılım sağlanması zorunludur. Eğitim sonunda herhangi bir sınav yapılmayacaktır ve eğitime 32 saat canlı katılan üyeler kooperatifçilik eğitim belgesi almaya hak kazanacaklardır. Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak Ticaret Bakanlığı tarafından eğitim sağlayıcı olarak yetkilendirilmiş kurumuz. Eğitimler online olarak gerçekleştirilecektir. Gerekli başvuru sayısına ulaşıldığı zaman gruplar oluşturulacak ve eğitimler başlayacaktır. Her canlı ders öncesinde cep telefonuna gelen SMS'lerdeki linke tıklayarak herhangi bir şifre, kullanıcı adı olmadan cep telefonu, tablet ve bilgisayar ile direkt giriş sağlanacaktır. Yüz yüze eğitim yerine online canlı eğitim tercih edilmesi çok önemlidir. Zaman ve eğitim maliyeti öne çıkmaktadır. Yapılan bu uygulamayla kooperatiflerimizin bu durumdan etkin bir şekilde istifade edilmesinin önü açılmıştır. Kooperatifçilik eğitimine kişilerin katılması zorunludur. Resmi gazetede madde 5'te eğitime tabi kooperatifler belirlenmiştir. Esnaf sanatkarlar, kredi ve kefalet kooperatifleri, Tarım Satış, Tarım Kredi, Pancar Ekicileri Kooperatifleri, İnşaat Ruhsatı alınmış ve ortak sayısı 50 ve daha fazla olan yatırım, turizm geliştirme ve gayrimenkul alanında faaliyet gösteren kooperatifler, faaliyet koluna bakılmaksızın 20 milyon Türk lirası ve üstü satışı olan kooperatifler, faaliyet koluna bakılmaksızın 1000 ve daha fazla ortağı olan kooperatifler kooperatifçilik belgesi almalıdır şeklinde belirtilmiştir. Kooperatiflerdeki yönetim ve denetim kurullarının haricinde diğer ortaklar da bu eğitim belgesini isteğe göre almasında bir engel bulunmamaktadır. Bu eğitimi almaz isek ne olur? Ticaret Bakanlığı bu sorunun cevabını ilgili resmi gazetedeki yönetmelikte ifade etmiştir. Bu yönetmelik gereğince kooperatif eğitimi alması zorunlu üyelerin süresi içerisinde alıp almadıklarının denetimini il müdürlükleri tarafından yapılmaktadır. Bu denetimlerden sonra il müdürlükleri tarafından eğitim şartını sağlamayan üyelere gerekli uyarılar yazılı bir şekilde yapılır.
Zorunlu kooperatif eğitiminden kimler muaf olur? Bakanlıkta müfettiş veya şube müdürü, uzman, daire başkanı veya üst görevlerden en az 5 yıl çalışmış olması, kooperatiflerin üst kuruluşlarında denetimde görevli personel, temsili yetkili müdür, daha üst düzey görevlerde en az 8 yıl iş akdiyle çalışmış olması, resmi gazetede de bu soruların cevabına yer verilmiştir. Kooperatif eğitim belgesi alabilmesi için sınava girmek zorunlu mudur? Kooperatifçilik eğitimi uzaktan eğitim ve canlı derslerden oluşmaktadır. Eğitimin 5/4'ünü tamamladıktan sonra belge almaya hak kazanacaklardır ve bir sınava tabi tutulmayacaklardır. İyi çalışmalar diler, saygılar sunarım.